Ben Kerem Yasin Güzel. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Bedwars videosu çekeceğiz bugün. Değil mi Deniz? Deniz! Evet, yanında yine Deniz var her zamanki gibi.
Arkadaşlar ben kimse asla bırakmayacağım. Her videosunda ben olacağım galiba bu gidişte.
Yo, Stigma Legendary videosunda.
Kerem hangisine girelim?
<laughs> Ha?
Hangisine girelim?
Ta dört takımlı ya. Şu. Deniz gel. Tıkla. Şuradan quick play.
Bastım quick. Bastım quick play'e.
Deniz nerede?
Neredesin?
Lan farklı takıma mı düştük?
Olamaz.
Arkadaşlar Deniz'e farklı takıma düştük galiba.
Senin yatağın hangi renk?
Sarı.
Benimki kırmızı.
Ee, evet arkadaşlar, Deniz'le karşı karşıya geldik.
Kerem seni alt edeceğim.
Göreceğiz. Ş- dur be, dur be, azıcık demir toplayayım, Red Base'ine baskın yapmaya geliyorum.
Benim şu an yirmi bir tane demirim var Kerem.
Tamam gel. <laughs> Gel, abinin abinin demir kılıcı var.
Lan bir dakika. Demir. Ha, armora gir. Buradan şey yap.
Dur, iki, ta iki tane daha demir yollasan abi. Heh, şöyle. Tamamdır. Ben tamamdır. Zırh. Artık zırhım da var.
Ya of, birazcık daha altın verin.
Hop. Bir tane.
Altın ver.
Hop şöyle bir demir hop şöyle bir demir kılıç. Şöyle birazcık blok. Tamamdır. Şuradan şöyle bir base koruma altına alalım. Bu arada arkadaşlar Deniz Deniz bu oyunu biraz bilmiyor. <laughs> O yüzden saçmalayabilir takım olduğumuzda filan. <laughs> Şimdiden uyarı Bedwars Pro'larına. Ya birazcık göz kanaması geçirebilirsiniz. Dur bakayım Deniz nerede lan? Deniz'i merak ediyorum ben. Aa Red, aa Red Base orada.
Bloklar nereden alınıyor Kerem? Sen biliyor musun blokların nereden alındığını?
Blocks'tan.
Blocks mu? Nerede lan blocks? Blocks yok ki öyle bir şey bende.
Merhaba Deniz.
Lan?
Merhaba. <laughs> Kırdım ki base'ini oğlum. Base'ini kırmam yeterli. Base'imi kır... Öldür beni istediğin kadar. Base'ini kırmam yeterliydi. Artık öldüğün zaman yeniden doğamazsın. Ben yeniden doğabiliyorum. Hala base'im olduğu için. <laughs> Yatağını kırmam yetiyordu yani. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunun başından Deniz'in base'ini kırdık. Çok iyi başladık. Allah.
Ya öldüm ya. Of. Aga ben oyunu
Deniz sen miydin lan o? Hadi. Aa, Deniz sen miydin lan o? Ben de diyorum kim gir? Ben de diyorum kim girdi daha? Daha başlangıçta. Normalde başlangıçlarda gelmezdi de ben video normalde başlangıçlarda saldırılmazdı da ben videoda olduğum için birazcık delilik yaptım.
Bedwars'ı bilmiyorum ki.
Ha?
Ben Bedwars'ı bilmiyorum ki. Hile bu.
Zaten az önce dedim ya. Ya arkadaşlar Deniz birazcık bilmiyor diye.
Kerem yatağını kır elen ya. Tekrar oynayalım.
Niye lan?
Ya oğlum ben ne yapacağım ki?
Oğlum oyunu öğrenmeye çalış bu. Senin için e, ısınma turu olsun. İkinci turda tam istediğin istediğin turda oyunu bilerek oynarsın.
İkinci tur ne zaman ki?
Oğlum şu tur bitince işte.
Kerem geliyorum.
Gel.
Yatağınızın oraya yaratıcıdayım galiba şu an.
Nasıl yaratıcısın oğlum? Yaratıcı yok ki bunda.
Evet. Nasıl? Sen şu an beni görmüyor musun? Arkana bak arkana. Aa teyze selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun lan?
İyiyim.
Ne hal?
Ne hal öyle?
İyi mi?
Aa rüzgar geliyor.
He Deniz sen öldün öldün.
Ya ya.
Deniz sen öldüğün için.
Aa.
Ben, ben, ben sizi göremem. Sen izliyorsun şu an bizi.
Açayım mı? Olur. Hı hı. Sen beni görmüyor musun şu an?
Oğlum sen izliyorsun izliyorsun ölmüşsün demek ki.
Aa, buradan elmas geliyor. Oha.
Evet bak işte öyle şeyler var. Benim...
Oha adam adam gitti. Oğlum Bedwars ne kadar güzelmiş.
Evet. Evet arkadaşlar bundan sonra Deniz'i kanalında da yayınlayacağız değil mi Deniz?
Evet. Zaten bu fikir benim aklımdaydı da ilk Kerem'e çekelim dedim arkadaşlar. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Oğlum benim aklımda daha önceden vardı da çek. Benim aklımda daha önceden vardı da tek çekmek istemiyordum. Deniz'in aklında olduğunu görünce Allah düştüm ben de. Neyse tamam neyse ben de eğlendim Deniz. Yeni tura girek. Play again de.
Play game mi? Bir dakika. Ben dedim play game.
Deniz. Ya abi yine Deniz'le aynı takıma düşemedik ya. Ne renk beydin?
Ha.
Ne renk? Bey, beyzin?
Ben mavi. Mavi.
Benim mor.
Maviye gelirsen adam. Yok lan ben sarıyım.
He ben morum. He ben de morum.
Benim base'ime, benim base'imdeki yatağı kırarsan adam değilsin Kerem.
<laughs> İlk turda zaten şakasını yaptım oğlum ben. Zaten şakasını yaptım oyunu öğren diye. Oyunu öğren diye yaptım ben bunu.
İlk, Kerem ilk turun günahı olmaz değil mi?
Aynen oyunu öğren diye yaptım oğlum zaten. Böyle oyunda base kırma ne oldu falan öğren diye yaptım onu ben. Yoksa ilk turda hasar saldırır mıyım böyle?
Bu, bu tarz oyunlarda şey kaybedince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor mu? Ne, ne oluyor yani?
Oğlum ol, olmuyor olmuyor. Kupa kasma mantığı olan sunucular var da ben öyle sunucuları sevmiyorum ya. Çok uzun sürüyor. Bir tur iki katını sürüyor bunun. Bir tur bunun iki katı sürüyor. Hiç uğraşılmaz yani onunla.
Oğlum bizim takım niye dört kişi? Üç kişi değil miydi lan normalde?
Yok kanka dört kişi biz, biz de dört kişiyiz.
Ha. Kerem bir şey diyeceğim. Bloklar nereden alınıyor oğlum? Ben anlayamadım.
Kanka üçte Blocks var ya, item shop'tan alınıyor.
Hmm.
Şu köylü var ya, oradan alınıyor.
on beş, dört, üç, iki, bir. Bay başla. Koş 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 koş.
Ö- öldün mü sen? Öldün mü sen de başla diyorsun da.
Oo, ben ölmedim ki.
Niye bir üç başla diye sayıyorsun o zaman?
Ba- oyun başladı işte, onu saydım.
Oğlum nasıl lan biz biz başladık çoktan. Dur ben size bir Beyzire, Beyzire geleyim. Lan dur biz farklı server.
Ben başladım. Başladık başladık biz başladık.
He.
Şu an oynuyorum.
Tamam dur ma maviye gideyim o zaman.
Oğlum deri kılıç bana niye geldi ya?
Biri ölünce envanterindeki şeyler düşüyor. Birini öldürdülerse yanında olabilir. Ama elmas elmas jeneratörünü buldum. Yes.
elli tane demirim var lan şu an. Ne kadar güzel.
Demir hiçbir şey yaramıyor oğlum. Elmas lazım. Beş tane elmasım var benim. Allah. Sizin takımdakiler bana dalıyor.
Bende niye?
Sizin takımdakiler bana dalıyor.
Ben
Öldürdüm. <laughs> Senin takımdakini öldürdüm.
ben ben de keskinlik keskinlik bir niye keskinlik bir kılıç var? Neden?
Heh. Kanka siz upgrade yapmışsınız.
Kaplumbağa.
Upgrade'ler de var oyunda. Baya şey var.
Çüş.
Onun boyun baya, boyun baya kapsamlı.
Ya git ya, bana da bırak. Altın istiyorum. Kardeşim. Ha? Ha, sarılı biziz doğru. Bildik doğru. Ya kendi rengimi unuttum ya. Ne kadar malım.
Oğlum o kadar kötü oynuyor ki senin takımın şu an. Ben senin takımının base'indeyim. Senin takım o kadar kötü oynuyor ki içlerinden geçiyorum.
Gelirsen adam değilsin.
Oğlum üç v bir girdiler lan.
Aha kırklar ya. Şerefsiz.
Kanka senin takımın adam değil. üç, üç v bir giriyorlar.
Yatağı kırdılar oğlum. Ne anlatıyorsun?
Senin yatağını.
Aa buradan blok al. Oğlum ben ne aradım oğlum?
Senin yatağını mı kırdılar? Deniz biz aynı şeyde değiliz.
Evet.
Biz aynı şeyde değiliz galiba lan. Ben de senin yatağın hala duruyor. Yani sen...
Nasıl?
Senin yatağı duruyor hala bende.
Nasıl lan?
Sen yellow'sun değil mi?
Yo ben sarıyım.
Oğlum işte yellow sarı.
Ay yellow işte evet. Bir dakika lan senle ben aynı sunucuda mıyız? Yo biz senle aynı sunucuda değiliz ki.
He, farklı lobiye düş farklı lobiye düşmüşüz yine. Ne? Ne? Neyse şu, şu. Neyse o zaman ben videoyu keseyim, şu turu bitirelim. Şu turu bitirelim, Deniz'le girelim sonraki tura. Değil mi Deniz?
Evet.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi tekrar giriyoruz. Deniz gel. Arkadaşlar bu arada Deniz hala zombi skinini kullanıyor. Deniz. Deniz ne ara bastın bir dur. Hah. Hadi inşallah aynı sunucudayız. Hadi inşallah aynı takımdayızdır. Deniz hangi takım?
Ben sarı takım. Gri.
Ya pu. Be, ben morum yine.
Oğlum biz seninle yine aynı tak şeyde değiliz galiba.
A evet ar arkadaşlar ama bu video beğenilirse de Deniz'le aynı sunucuda olduğumuz bir video çekeceğiz.
Server.
Deniz'le aynı takımda olduğumuz bir video. Şu an bu video denk gelemedik ama. Değil mi Deniz?
Oğlum biz şu an aynı sunucuda değiliz, ne anlatıyorsun?
Aynı sunucuda mı değiliz?
Evet.
Oğlum o nasıl oldu lan? Sen hangi sen hangisindesin?
Ben sarı takımım.
E aynı takımda değil. E, e sen sarı takımdasın. Oğlum aynı şeydeyiz ki. Al Regen Song burada. Sen sarı takımdasın, ben mor takımdayım.
Bir dakika ben niye seni göremiyorum lan?
Ben görüyorum oğlum seni.
Ben galiba ya kör... Aa aynı sunucudaymışız, ben göremiyorum ya.
Evet arkadaşlar den Deniz'le görmeyi öğreniyoruz.
Denize insanlara doğru.
Çipi çipi çapa çapa novi novi nova nova nova.
Ya bizim yatağı yine kim kırdı Allah rızası için ya.
Bu sefer ben dokunmadım.
Of.
Bu sefer ben dokunmadım Deniz vallahi.
Ama ben ya. Ya. Yeter iki de bir kırıyorlar ya.
<laughs> Ya Deniz, ya Deniz var videoda yapma oğlum.
Ya şimdi sen ya.
Sinirliyim zaten. İkide bir gülme.
Ama komik tepkin.
Lan gülme gülme.
<laughs> Ama çok komik tepkin. Videoda kendi Deniz sakinleşince videoda kendini izlersin. O kadar komik ki tepkin. Kendin bile güleceksin videoda. <laughs>
Aa! Ya çocuk gülme gülme.
Tamam, gülmüyorum.
Vallahi döverim bak gülme.
Tamam tamam.
Aa!
Deniz de sakinleşmeye doğru.
Ya Kerem bir boş yapma ya.
Evet arkadaşlar, Deniz. De. Ben biliyorum Deniz bu arada kendi videosunu izleyince kendisine gülecek ha. Ben şimdi gülme diyorsun ama kendi videonu izleyince kendine gülmüyor.
Lan bir boş yapma. Kardeş bir boş yapma.
Oğlum şu an kendine nasıl güleceğini merak ediyorum ben.
Ben seni nasıl döveceğimi merak ediyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay.